Hadi.
Merhaba arkadaşlar. Ee, şu anda kuluçka makinamızın ilk yumurta yerleştirmesini yapıyoruz. Yani sezonun ilk yumurtası.
Oy.
Yumurtalarımız biraz kirli. Aslında temiz olsa daha iyi olur ama şunları koymayacağım. Ee, şunu da koymayacağım. Kızım Erva ile birlikte şu anda bunu koyalım mı kızım?
Biraz temiz aslında.
Biraz mı temiz? Bunları düzgün koydun mu? Yumurtaları e, sivri yerleri aşağıya gelecek şekilde.
Evet arkadaşlar, şöyle var.
Evet, o şekilde. <laughs> Böyle koyalım. Şunu yanlış koymuşuz. Şöyle dikine koyacağız. Sivri yerleri aşağıya gelecek. Şunu da yanlış koymuşlar var. Bunu da aşağıya doğru getirelim. Bu nasıl? Doğru. Onu da koysun.
Böyle arkadaşlar.
<clears throat> Tamam.
Yumurtalarımız biraz kirli arkadaşlar, o yüzden koyamayacağız.
Erva bence çok kirli kızım. Bunu koymayalım.
Evet.
Bunlar çıkmasın.
Ama en çok kirli bu.
Hangisi?
Şu bak.
Bakayım. Bunu koyalım ya. Bu da kötü ama olsun.
Ama kanlı gibi.
Bunu koydum Erva artık. Şu üçünü koymadım kızım. Üçü çok pisli.
Kanlı gibi ama. Bu kanlı gibi.
Ee, olsun. Şimdi şunu şunları şuraya koyalım.
Arkadaşlar üstü de bu.
Evet, üstünü de ver kızım.
Böyle arkadaşlar.
Şimdi makinenin kapağını koyacağız.
Tamam babacığım. Evet arkadaşlar.
Bir saniye. Şöyle yapacağız.
Evet.
Şurada e, fişimiz var.
Evet fişimiz var. Onu yapacağım.
Şu telefonu bir tut kızım şu şekilde. Şu orayı tut telefonu.
Böyle.
Makinenin içinde dur. Ha. Dur. Şimdi bu fişi.
Arkadaşlar şu an ben tutuyorum.
Az bir geri çek. Telefonu geri çek. Şurayı gösterelim şu soketi taktığımızı.
Tamam.
Soketi şöyle.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Babam yumurtalarımızı hallediyor. Çekelim.
Tamam bu araba.
Tamam babacığım.
Tamam kızım. Bunu kapatalım.
Tamam.
Makineyi kapattık arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
Şu anda
Böyle. Gördüğünüz gibi boşluğu var.
burayı tut kızım. Burayı tut kızım. Şu anda fişini takacağız.
Tamam. Böyle arkadaşlar.
Şuraya, şuraya çek.
Fişi böyle. Hop.
Arkadaşlar şu an ben tutuyorum.
Evet.
Özellikle e, bir delik var. Onun ne olduğunu anlayamıyorum.
Hangi delik?
Şu şu.
Şuradaki.
Hı?
Ha bak burası ne biliyor musun? Şu alttaki delik.
Ne var?
Dur bakalım. Ama yanlış çevirmemişiz. Şimdi buradan şey var ya.
Ha.
E, makineye su bittiğinde su ekleme yapıyoruz ya içine.
Evet. Evet arkadaşlar.
Bence onu yanlış koymuşuz.
Evet arkadaşlar.
Tamam, onu çeviririz. Ee,
Merhabalar arkadaşlar. Elim görüyorsunuz.
şimdi takalım.
Evet arkadaşlar. Şu an yine civcivlerimiz olacak arkadaşlar.
Ama e, on sekiz gün sonra çıkıma alacağız yumurtaları.
Evet. Evet, on sekiz gün.
on sekizinci günün sonunda şuradan çevirelim.
on sekiz. on sekiz çabuk geçer arkadaşlar.
<laughs> Çabuk mu geçer?
Hı. Birinci geçecek, ikinci geçecek, üçüncü geçecek, dördüncü geçecek, beşinci geçecek, altıncı geçecek, sekizinci geç, yedinci geçecek, sekizinci.
Böyle koyduk. Makinenin e, şu köpüğü çok önemli arkadaşlar. Köpüğünü kapatmayı unutmayın. Köpüğünü de yerleştirdik köpüğünü.
Arkadaşlar civcivlerimiz ee,
Şu anda başlatıyoruz makineyi.
arkadaşlar şu an bir de su, su var.
Tamam, o suyu bu bunu koymuştum ama koymuştum ama su koydum.
Evet, içine koyacağız. Ben ben göstereceğim, ben göstereceğim. Böyle arkadaşlar koyarız.
Şuradan e, önünde iki tane delik var.
Böyle.
Oradan su ekliyoruz.
Evet. Orada iki delik var arkadaşlar.
Makine birazdan e, nem ayarlarını ayarlayacak.
Merhaba arkadaşlar gene.
Kendisi otomatik olarak kendisi e,
Evet arkadaşlar. Bunlardan aldık. Ama üçü kirli olduğu için.
sıcaklık ve nem ayarını kendisi ayarlayacak arkadaşlar.
Evet.
Şöyle bir kullanım kılavuzumuz var.
Biz yapmayacağız arkadaşlar. Böyle deliklerimiz var.
E, hayvanın türü diyor. İşte tavuk yirmi bir günde, ördek yirmi sekiz otuz günde, hindi yirmi sekiz günde, bıldırcın on yedi on sekiz günde, e, keklik yirmi dört, sülün yirmi dört yirmi altı. Bu da gelişim sürelerini de yazmış.
Civciv neymiş baba?
Buraya göre civciv, e, tavuk yirmi bir günde çıkıyormuş.
Civciv ne?
on sekizinci günde, e, evet on sekizinci günde makineden civcivleri, yumurtaları çıkıma alıyoruz.
yirmi bir. yirmi bir.
on dokuz yirminci günde başlıyor zaten çatlamaya. yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç gün sürüyor. yirmi üçüncü güne kadar çıkım oluyor yani.
Arkadaşlar baba burası ne? Anlayamadım. Arkadaşlar siz biliyor musunuz? Şöyle.
Sence nedir orası Erva?
<laughs> Bilmiyorum.
<laughs> Hiçbir şey değil orası.
Evet.
Tamam mı? Evet arkadaşlar. Ee,
Biliyorsunuz bunlar. Neyse.
biraz şey yapacağız.
Evet.
Ee,
yirmi birinci gün çıkacaklar.
evet on sekizinci günde çıkımı alırken de video çekelim. Değil mi?
Evet, evet.
Sonra yirmi birinci günde tekrar çıkımda yeni videoyla görüşmek üzere arkadaşlar.
Evet.
Hepinize iyi geceler.
Hepinize selamlar.